Aleyküm.
Hayırlı olsun, başarılar.
Hayırlı akşamlar. Evet, size böyle bir sürpriz yaptık.
Teşekkür ederim.
Sen biliyor musun? Refah Partisi'ne. Fatih Erbakan'ı duydunuz mu? Bakan'a selam.
Mücahit Erbakan.
Erbakan. Nablus. Ben gittim Nablus'a. Filistin'e de gittim.
Gittim maşallah.
Gittim gittim. Kudüs'e de gittim. Viyana arasının mesafesiyle İstanbul'la Van arasındaki mesafeyi dikkate aldığınız zaman Van, İstanbul, Viyana'dan daha fazla bir mesafeye sahip. Şimdi siz mesela İstanbul'dan Viyana'ya otobüsle gitmeyi düşünür müsünüz?
Evet, kimse düşünmez mantıken baktığımız zaman düşünüyor.
Ama Van'a gitmeyi insanlar düşünüyorlar. Ve gidiyor yani. Düşünüyor Burak.
Tabii gidiliyor yani. Zaten ya doğuya zaten çoğu seçenekler otobüste.
Buradan Van'a mesela otobüs kalkıyor.
Hani uçak çok nadir. Biz biliyorsunuz hani doğu insanın nakliye oranları çok yüksek olur.
Tabii otobüsün.
Dışlık gıdalarda, erzak gıdalarında uçakla olacak şeyler değil bunlar.
Değil değil.
Haliyle bu yol tercih ediliyor.
Evet.
Tabii bunun için de bunlar için rahat bir ortam oluşturulması lazım. Güzel terminaller oluşturulması lazım yani. Öyle kirayla genel giderle tavan yapmış yerler değil muhakkak ki yani.
İşte bunu nasıl yapacağız? Bunu şöyle yapacağız. ÖTV'yi azaltırsak buradan mesela vatandaşımız atıyorum işte yani 150 liraya Van'a gidecek mesela. O zaman uçağa gitmesine gerek yok. Şimdi buradan binecek, uçağa gidecek, uçakla seyahat edecek, indisi bindisi vesairesi.
Tabii muhakkak ki yani.
Ya bunlar sizlerin ticaretinizi de geliştirecek.
Aynen öyle. Çok memnun oldum inşallah.
Desteğinizi bekliyoruz. Bildiğiniz belli.
Çay ikram edelim.
Hadi buyurun gelin. Tamam buyurun peki. You can come to Bursa and
Elimizde gelen hemşerilerimizi buralara yerleştirdik vesaire.
I can order you a döner kebap, döner kebap.
Evet, büyük bir imtihan. Amin, amin, amin.
Yes, İskender. İskender is famous in Bursa, you know.
8 dernekle başladı yani 8 ille.
Teşekkür ederiz. Hadi iyi akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Yeniden Refah Partisi 1. Bölge Milletvekili adayları olarak sizi selamlıyoruz.
Hoş geldiniz, sefa geldiniz.
Siz nasılsınız, iyi misiniz? Size de merhaba. Hayırlı akşamlar. Desteğinizi ve duanızı bekliyoruz inşallah seçimlerde.
Her zaman.
Cumhur İttifakı içerisinde bizim Yeniden Refah Partisi olarak kendimiz giriyoruz kendi amblemimizle. Baraj problemimiz de yok. İnşallah oyunuza talibiz.
İnşallah olur, her şey hayırlısı.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Allah razı olsun.
Şimdi bu şefler böyle soğanı doğruyorlar ya şöyle tak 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 diye. Maşallah ona baktım da. Evet. Elinize sağlık. Hayırlı akşamlar.
Sağ olasın, hoş geldiniz.
Görüşürüz.
Selam rahmetullahi ve berekatuhu.
Nasıl gidiyor?
İyi Allah'a şükür. Siz nasılsınız?
İsim?
Fuat Meriç.
Fuat. Memleket?
Bitlis.
Ya burada Bitlis'te çok ya. Bizim amir nerede? Ha.
Merhaba.
Bak yine senin bir hemşeri çıktı.
Evet.
Bizlerim merhaba.
Evet.
Bu da benim hemşerim.
Evet konuştuk zaten. Desteğini, duanı bekliyoruz.
İnşallah. Hayırlısı.
Bitlis'te bizim teşkilatımız da güçlüdür. Yeniden Refah Partisi.
O da bizden.
Cumhur İttifakı içerisindeyiz.
Yani
Oyu yeniden Refah'a vereceksin.
o da önemli değil mi?
Amble bizim, tabii önemli, bizim ambleme vereceksin.
O da çok. Aynen öyle.
Tabii.
Aynen.
Ama Cumhur İttifakı içerisinde sayılıyor.
Aynen öyle.
Tamam. Toplanıyor yani.
Başarınızın devamını diliyorum.
Haydi Allah'a ısmarladık.
Bahçeşehir Allah 17.
Kaç yaşındasın sen? 17.
Evet.
Memleket?
Filistin.
Filistin.
Evet.
Oo maşallah. Sen Filistinliysen seninle bir fotoğraf çektirmemiz lazım bizim.
Tabii.
Gel.
Hindistanlı da var hocam.
Var mı? Maşallah ya, burası internasyonel bir yer.
Bak arkandaki Hindistanlı abi.
Kim sen, Hindistanlı mısın?
Yok.
Şaka.
Yok bu biz burada.
Bu matrak bir adam.
Boş ver. Ya ona uyma sen.
Evet arkadaşlar. Filistinli kardeşimiz de milli görüşçü görüyorsunuz. Evet. Adın ne senin?
Muhammed.
Muhammed.
Muhammed. Ben de Muhammed.
Evet.
Benim de adım Muhammed.
Maşallah.
Sen Filistin neresindensin?
Şey memleket Nablus.
Nablus.
Ha.
Ben gittim Nablus'a. Filistin'e de gittim.
Gittim maşallah.
Gittim gittim. Kudüs'e de gittim. Sen ne yapıyorsun burada? Çalışıyorsun.
Evet çalışıyorum.
Annem babam burada mı?
Babam öldü Allah rahmet eylesin.
Öldü mü?
Annem Suriye'de yaşıyor.
Babası yok, anası var hocam.
Allah rahmet. Nerede yaşıyorsun?
Evet. Annem Suriye'de yaşıyor.
Suriye'de. Sen burada kimle yaşıyorsun?
Evet. Ben abim.
Abinle.
Ha.
Nerede abin?
Çalışıyor.
Burada mı?
İşte evet burada.
Ha, ikiniz buradasınız.
Teleferik. Evet.
Evet. Var mı yapabileceğimiz bir şey?
Yok bir şey.
Bizden istediğin bir şey var mı?
Yok bir şey. Çok şükür. Allah razı olsun.
Sağ ol. Gel sarılayım sana.
Çok temiz bir arkadaş hocam ya vallahi. Çok severiz yani.
Evet, maşallah.
Başkanım biz doğuştan milli görüşçüyüz. Allah kargana rahmet etsin Erbakan Hoca.
Allah razı olsun.
Ben devlet memuruyum değil mi? Emekliyim.
Emeklisin.
Biz onun zamanında bir para aldık yani. Ben sana söyleyeyim, harbi konuşuyorum yani.
Tamam. Şimdi aynısını yine yapacağız.
İnşallah. Bekliyoruz.
Ahdi vefa zamanı şimdi.
Abi.
Bekliyoruz efendim.
Evet, babasına
Bekliyoruz.
İnşallah, inşallah.
sahipse şimdi evladına sahip çıkacak.
Allah ona kanı kana rahmet etsin. Biz ölene kadar ondayız yani. Sen merak etme.
Şimdi biz iktidara gelince
Erbakan'ı meclise göndereceğiz.
Merak etme.
senin şu anda aldığın ne kadar mesela 10 lira alıyorsun diyelim. 10 lira diyelim. Biz onu 30 lira yapacağız. Bak şaka yapmıyorum.
Ya inşallah,
3'e katlayacağız.
İnşallah, inşallah.
inşallah.
Evet.
Yani gerçekten bak şimdi geleceksiniz.
Her şey kader kısmet hocam.
Yok. Yani kesin geleceksiniz de.
Tamam.
Ama oraya çıktığınız zaman bizi unutmayın. Vallahi bak ne olursun ya.
Desteğini bekliyoruz.
Ya sen merak etme, sen ondayız yani.
Ya sen bak biz niye unutalım?
Sen de deme, zaten biz oradayız.
Seni unuttuk mu iktidardayken?
Ya bak ne diyorum, Allah kanı kana rahmet etsin hocaya.
Heh. Evet.
Biz ondan maaş aldık.
Amin. Amin. Mekanı cennet olsun.
Ya ben sana diyeyim abi.
Size de hayırlı akşamlar.
Ha.
Nasılsınız? İyi misiniz? Size de hayırlı akşamlar.
Sağ olun, buyurun.
Öbür taraftan geçerken size merhaba diyelim.
Tabii tabii. Buyurun geçebilirsiniz.
Evet. Yeniden çok teşekkür ederiz. Allah razı olsun. Yeniden Refah Partisi adına geliyoruz.
Hocam.
Arkadaşlar söylediler değil mi?
Hocam istersen buyurun.
Yeniden efendim?
Geçin çay için.
Yok sağ olun. Çok teşekkür ederiz.
Valla.
Sağ olun. Evet, sizin de oylarınıza talibiz.
İnşallah. İnşallah. Desteğinizi bekliyoruz. Bizim kadın kollarımızda da çalışabilirsiniz. Kadın kollarımız çok güçlüdür. Gelin bizim partimize. Osman Gazi İlçe Başkanımız Yunus Koçak Bey. Bekleriz inşallah. Hanımefendi sizi de kadın kollarımız teşkilatımızda çalışmanızı isteriz. İyi akşamlar. Kolay gelsin. Size birer paket verir misiniz? Kardeşim. Aldınız mı? Peki. Hadi iyi akşamlar.
İnşallah.
Bu seçimde Yeniden Refah Partisi'ne Hilal ve Başak'a evet mührünüzü bekliyoruz inşallah.
İnşallah.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkan Yardımcımız Mehmet Altınöz.
Nasılsınız? Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz? Afiyet olsun. Afiyet olsun. Nasılsınız? Nasıl işler? Milletvekili adaylarımızla sizleri selamlıyoruz. Nasılsınız? İyi misiniz? Nasılsınız? İyi misiniz? Kolay gelsin. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Merhaba. Ya her yerde sen karşımıza çıkıyorsun maşallah ha. Değil mi? Maşallah. Nasılsınız? Hayırlı akşamlar. İyi misiniz? Genel Başkanımızın selamları var size. Seçimlerde desteğinizi bekliyoruz inşallah. Kendi logomuzla, kendi amblemimizle giriyoruz. Yeniden Refah Partisi olarak. Baraj problemimiz de yok. Gönül rahatlığıyla oy verebilirsiniz inşallah. Sizi de kadın kollarımıza davet ediyoruz. Gelin bizim teşkilatımızda, partimizde çalışın, siyaset yapın. Bilmiyorum tabi buradaki vakit şartlarınızı bilmiyoruz. Bizim kadın kollarımız güçlüdür. Siz de gençlik kollarına davet ediyoruz. Peki, hayırlı akşamlar. Görüşürüz. Evet, yavaş yavaş bitiriyoruz. Selamünaleyküm, nasılsınız? Hoş bulduk, hayırlı akşamlar. Genel Başkanımız Fatih Erbakan Bey'in selamını getirdik. Seçimlerde desteğinizi bekliyoruz inşallah. Burası kalabalıkmış arkadaşlar, nasılsınız? Nereden gelip nereye gidiyorsunuz?
Abi biz Konyalıyız, buraya işe geldik.
Hayırdır? Ne yapıyorsunuz? Ne iş yapıyorsunuz?
Tavuk çardağı kuruyoruz. Tavuk biz yapıyoruz başkanım.
Vallahi harikasınız ya. Merhaba. Sana merhaba dedik mi? Tekrar merhaba.
Merhaba başkanım.
Nasılsınız? Hayırlı akşamlar. Arkadaşlar kusura bakmayın. Nasılsınız? İyi misiniz?
İyiyiz Allah'a çok şükür abi.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Fatih Erbakan Bey'in selamını getirdik size. Duanızı ve desteğinizi bekliyoruz inşallah. Konya'dan mı geliyorsunuz?
Aynen. Erbakan'a.
Aynen.
Söz mü?
Aynen aynen.
Söz mü?
Zaten Konya'nın yarısı Erbakancı'dır ya.
Konyalı söz verdi mi dönmez.
Erbakancı abi.
Konya'nın neresindensiniz siz?
Konya ben aslında Seydişehirliyim de merkezde. Mevlana'nın tam karşısında oturuyorum.
Ha, çok Mevlana tam karşısında oturuyorsun. Nerede bu şeyde misin?
Rahmetli hocamız. Çok şeyini.
Evet. Siz de Konyalı mısınız gençler?
Genciz ama.
He? Maşallah maşallah. Alalım gelin. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Maşallah. Siz neredensiniz?
Ben Gineliyim.
Ginelisiniz. Nerede okuyorsunuz?
Şimdi Evet, Uludağ Üniversitesi.
Uludağ Üniversitesi. Hangi bölüm?
Sosyoloji.
Sosyoloji.
Evet.
Kaçıncı sınıf?
No, şimdi Ulu Tömer'de Türkçe öğreniyorum.
Türkçe öğreniyorsun.
Evet.
Which class? Second, third?
B2.
B2. Tamam. Senin ismin?
Ben Daniel.
Daniel.
Evet.
Tamam. Sen hangi bölümde okuyorsun?
Lojistik okuyorum ben.
Lojistik.
Evet. Ama hala başlamadım. Türkçe öğrenmeye devam ediyorum.
Türkçe öğrenmeye devam ediyorsun sen.
Evet.
Ben Kisiyatu.
Heh.
Fil dişiyim.
Fil dişi.
Evet, Türkçe öğreniyorum.
Tamam.
Sonra Banka Finans.
Sen hangi bölüm? Finans.
Evet.
Banka ve finans.
Evet.
Çok güzel. Tebrik ederiz. Şimdi biz milletvekili adaylarıyız. Bak milletvekili adayları burada görüyorsun.
Tamam.
Milletvekili adayları. Bizim teşkilatımız.
Hı.
Siz Erbakan Hoca'yı duydunuz mu? Necmettin Erbakan.
Hayır. Daha önce bunu duymadım.
Duymadın mı? Sen duydun mu?
Biraz.
Biraz duydun mu? Tamam. Şimdi bizim genel başkanımız Sayın Fatih Erbakan Bey size selamı var.
Tamam. <laughs> Tamam.
Aleykümselam.
Aleykümselam.
Tamam mı? Şimdi seçimlerde siz oy kullansaydınız Türkiye'de sizden oy isteyecektik. Biliyorsunuz değil mi seçimleri?
Evet.
Yani burada seçimler var 14 Mayıs'ta.
14 Mayıs.
2 hafta sonra seçimler var.
Biz oy veriyor muyuz?
Siz oy vermiyorsunuz. Sen Türk vatandaşı mısın?
Politiği
Yok, sen oy kullanmıyorsun.
Hayır, şaka.
Sen oy kullanmıyorsun. Siz oy kullanırsanız oyunuzu veriyorsunuz tabii. Bir milletvekili seçimi var, bir de başkanlık seçimi var.
Tamam.
Evet. Memnun olduk.
Biz de memnun olduk.
Evet. Bir fotoğraf alalım sizinle. Gelin şöyle.
Tamam.
Heh, gelin. Gelin başkanım, gelin. Heh, gel. Gel. Şöyle ortaya geçin başkanım, Kenan başkanım. Gel, gel Yunus başkanım, gel şöyle. Heh, gel, gel, gel. Heh, şimdi bak şöyle yapacaksınız, tamam mı?
Tamam, böyle.
Heh, şöyle. Heh, şöyle kaldır. Kaldır. Siz de kaldırın. Heh. Evet, şimdi bir şey söyleyeceğiz arkadaşlar. Türkçe. Tamam mı?
Tamam.
Erbakan'a selam.
Erbakan'a selam.
Bir daha alabilir miyiz? Erbakan'a selam.
Evet. Erbakan'a selam.
Erbakan'a selam.
Mücahit Erbakan. Bir daha. Mücahit Erbakan.
Mücahit
Erbakan. Peki, hayırlı olsun. Hadi bakalım. Hadi görüşürüz. Hadi görüşürüz. Sağ ol. Memnun oldum. Daniel değil mi senin ismin? Maşallah. Hadi bakalım, kolay gelsin. Sana merhaba demedik.
Merhaba abi.
Desteğini bekliyoruz inşallah.
İnşallah abi.
Bizim partiyi biliyorsun değil mi?
Biliyorum.
Tamam peki. Hadi iyi akşamlar. Size merhaba dedik mi? Dur ya, bunlara merhaba demedik, dur.
Ya size merhaba demedik, kusura bakmayın. Nasılsınız, iyi misiniz? Hayırlı akşamlar. Desteğinizi bekliyoruz arkadaşlar.
Sonuna kadar.
Allah razı olsun. Çok teşekkür ederiz.
Cumhur İttifakı değil mi başkanım?
Cumhur İttifakı. Sağ olun. Teşekkürler. Hayırlı akşamlar. Sağ olun. Kolay gelsin. Size merhaba dedik değil mi? Hayır, seç. Tamam. Sen buraya baklava koyman lazım. Biz geldiğimiz zaman bize baklava. Tamam inşallah. Hadi bakalım. Hayırlı akşamlar arkadaşlar. Nasılsınız?
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olasınız. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Nasılsınız? İyi misiniz?
Niğde'ye götürüyor musunuz?
Götürüyoruz.
Evet. Benim memleket Niğde aslen de. Evet.
Sıkıntı yok.
Nasıl işler?
Çok şükür. Hamdolsun.
Allah kolaylık versin.
Cümlemize amin.
Milletvekili adaylarımızla sizi selamlıyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Genel Başkanımız Fatih Erbakan Bey'in selamı var.
Aleykümselam.
Desteğinizi ve duanızı bekliyoruz inşallah. 14 Mayıs'ta Cumhur İttifakı içerisinde Yeniden Refah Partisi'nin amblemiyle, logosuyla inşallah bir evet bekliyoruz.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Ma ile tabii, tüm aile.
Allah yardımcınız olsun.
Allah razı olsun. Teşekkürler. İyi akşamlar. Sağ olun. Teşekkürler. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyisiniz? Nasıl gidiyor?
İyi inşallah. Çok şükür.
İşler iyi mi? İyi. Sağ olun. Teşekkürler.
Hamdolsun. Siz nasılsınız?
Allah razı olsun. Genel Başkanımızın selamı var Fatih Erbakan Bey'in.
Aleykümselam.
Sizin desteğinizi almaya geldik.
Desteğimiz var ya tabii, ne demek.
Allah razı olsun. Baş tacı.
Yalnız bir istirhamımız olacak sizden.
Buyur, ne demek?
Çünkü artık baraj sorunu yok.
Yok.
Bu EYT'liler hep şimdi bu
Biz çıkarttık EYT'yi.
Sonrakiler ne olacak şimdi?
99 öncesinde.
99 sonrasılar?
99'dan öncekiler.
Sonrakilere bir çözüm yok mu?
Sonrasındakilerle şöyle. Var, çözüm var. Onları da gün sayılarına göre tekrar sistemin içine girmesi lazım.
Yani öyle bir gelişme var mı?
Söylüyoruz hükümet yetkililerine.
Evet, sizden rica ediyorum.
Biz elimizden geleni yapıyoruz. Bizim amacımız çözüm bulmak.
Yani evet.
Sorun üretmek değil, çözüm bulmak.
Yok, Tabii hep çözüm bulacağız inşallah.
Allah'ın izniyle. Desteğini bekliyoruz.
Nasıl Bursa nasıl, iyi mi?
Bursa maşallah harika.
Çıkar mı bir tane?
Çıkmaz mı? Osmanlı payitahtı niye çıkmasın? Bir tane değil bak burada 1, 2, 3, 4 milletvekillerimiz çok.
İşte abi yeni bir parti ama taban olarak zaten vardı ama bakıyorum oy oranı yani iyi. Ben takip ediyorum.
Çok şükür. Çok şükür. İsminiz?
Emek Genç benim adım.
Emek Genç. Memnun oldum ben de.
İsmime aldanmam. İsme bakanlar hep solcu zanneder ama ben
Yok canım niye? Emek ne kadar güzel bir şey. Emek, hak. Emek ne kadar güzel.
Erbakan'ı meclise göndereceğiz inşallah.
İnşallah, inşallah.
Emek Bey diyelim sana.
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Hadi hayırlı akşamlar. Sağ olasın.
Siz de bir ortam olursa şey olursa söylerseniz gerçekten çok mağdur insan var.
Yo, biz televizyonda söylüyoruz.
Yani 99 öncesi tamam güzel bir adım, güzel şeyler yaptılar da ama sonradan da çok mesela aylarca ve bir iki yıl arayla çok mağdur olan insan var.
Söylüyoruz. Bir iki ay değil, bir günde mağdur olan var.
Evet.
Adam bir günde kaçırmış. 17 yıl bekleyecek. Farkındayız. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Siz nasılsınız?
Teşekkürler, sağ olasınız. Genel Başkanımız Fatih Erbakan Bey'in selamını getirdik size. Desteğinizi ve duanızı bekliyoruz inşallah. Nasıl işler? Nilüfer değil mi burası? Tamam.
14 firma. He. Nilüfer'le ben çok seyahat ettim geçmişte. Büyük bir firma değil mi?
Hüseyin Bey'le görüşüyoruz zaten. Damat Hüseyin'le de görüşüyoruz.
Bu Kayapalı.
Kayapalı Hüseyin.
K Kayapalı Nilüfer demek. Bizim mağazanın tam karşısında bunlar.
Evet.
Çok teşekkür ederiz. Sağ olasınız.
Teşekkür ederiz kardeşim.
Desteğini bekliyoruz kardeş. Tamam. Hadi iyi akşamlar.
Kolay gelsin. Görüşmek üzere kardeşim. Allah'a emanet.
Evet. Burayı bayağı da yer var ha. Karşıda bir blok daha mı var? Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Hoş geldiniz efendim. Sağ olun, nasılsınız?
Sağ olun. Nasıl işler?
İşler yoğun, devam uğraşıyoruz.
Genel Başkanımızın selamı var. Desteğinizi ve duanızı bekliyoruz.
Aleykümselam her zaman.
Var mı bizden bir isteğiniz?
Allah razı olsun.
Hayırlı akşamlar.
İyi akşamlar.
Hadi görüşürüz.
Filistinli.
Oo maşallah, nasılsın?
Koşa koşa nefes nefese kalmış.
Senin adın ne?
Ahmet.
Ahmet mi?
Evet.
Ahmet ve Muhammed mi?
Aynen.
Sen ne iş yapıyorsun?
Ben tekstil çalışıyorum ama tekstil artık bıraktım, kaynak başladım.
Kaynak.
Evet.
Nerede çalışıyorsun?
Küçük sanayide.
Ha. İyi, hadi bakalım.
Yakışıklısın maşallah.
Siz ikiniz beraber mi çalışıyorsunuz?
Evet.
Anneniz şeyde, Suriye'de.
Evet.
Babanız vefat etti.
Aynen.
İyi. Var mı bir isteğiniz bizden?
Yok abi, canın sağ olsun.
Maşallah ya.
Kardeşim bir ara dedi, biraz heyecanlıyım oldu.
Ya vallahi gel. Gel sana da sarılalım gel. Gel maşallah gel. Ahmetciğim sağ ol. Heh, gelin şöyle bir de bir fotoğraf alalım gel. Gel bakalım şöyle Muhammed. Sen şöyle yanımıza gel. Şöyle ortaya geç gel. Heh, gel. Sen burada dur. Gel. Heh. Evet.
Kılıçları da çekelim şöyle.
Hayırlı uğurlu olsun hocam.
Sağ olasınız. Çok teşekkür ederim.
Sağ olun.
Nasılsınız? İyisiniz?
Ben teşekkür ederim. Allah razı olsun.
Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Fatih Erbakan Bey'in selamını getirdik.
İnşallah. Aleykümselam abi. Allah razı olsun.
Duanızı ve desteğinizi almaya geldik 14 Mayıs seçimlerinde inşallah.
İnşallah muvaffak olacağız.
Desteğinizi bekliyoruz.
İnşallah.
Biz kendi logomuzla, kendi amblemimizle giriyoruz.
Biliyorum.
Baraj problemi yok.
Sıkıntı yok onun.
Tamam. Hayırlı akşamlar.
Başlar.
Size de hayırlı akşamlar.
Allah hayırlı uğurlu etsin. Sağ olun.
Sizin desteğinizi bekliyoruz.
Allah'ın izniyle.
Bizim kadın kollarımızda çalışabilirsiniz isterseniz. Gençlik teşkilatımızda da çalışabilirsiniz. O yüzden sizi de davet etmiş oluyoruz. Tabii oylarınıza da talibiz özellikle. Tamam. İyi akşamlar.
Oylarımız mecburi. Başka oylarımız yok.
Sağ olun. Çok teşekkür ederiz. Pardon. Abdülkadir Bey, gördüğünüz gibi işte burada teşkilatımızla birlikte çok güzel, çok heyecanlı bir çalışma gerçekleştiriyoruz. Gerçekten de Bursa'da şehirler arası otobüs terminalinde bize muazzam bir teveccüh var. Burada en baştan şu ana kadar ziyaret etmiş olduğumuz işletmelerde, yazıhanelerde, bürolarda çalışan tüm kardeşlerimiz Yeniden Refah Partisi diyor, Fatih Erbakan diyor. İnşallah 14 Mayıs akşamı yine her zaman söylediğimiz gibi Bursa'dan 20 milletvekiliyle grup çıkartmak suretiyle Ankara'ya inşallah yola çıkacağız. Selamünaleyküm, hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz? Evet, maşallah, maşallah.
Hanımefendi sizin de desteğinizi bekliyoruz. Bir broşür verelim size.
Nereye yolculuk efendim?
Ankara.
Ankara.
Ankara'ya gidiyorsunuz. Nerede oturuyorsunuz Ankara'da?
Kazan'da.
Kazan'da oturuyorsunuz. Çok güzel. Kahraman Kazan.
Evet.
Peki. Hayırlı yolculuklar.
Buyurun efendim.
Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, hoş geldiniz.
Sağ olun.
Teşekkür ederim. Hoş geldiniz.
Teşekkürler. Genel Başkanımız Fatih Erbakan Bey'in selamı var.
Aleykümselam başım üstüne.
Desteğinizi, duanızı almaya geldik.
İnşallah. Hayırlısı.
Bize öneriniz, tavsiyeniz var mı?
Vatana millete hayırlı olsun.
Sağ olun. Çok teşekkürler.
Önce o.
Sağ olun.
Siz de sağ olun.
Kolay gelsin.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Şöyle. Selamünaleyküm. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? Kolay gelsin. Nasıl işler?
Kenan Yırıkoğulları ben tanımıyorum.
Milletvekili adaylarımız, sizi selamlıyoruz.
Allah razı olsun.
Tavsiyeniz, öneriniz var mı?
Benim önerim CHP'nin kuyruğundan gidiyorsunuz. Yok bir şey değil yani.
O değiliz.
Biz Yeniden Refah Partisi'yiz.
Ha tamam. Başım tamam. Ben
Biz
Yüzü güldü.
başımız üstüne.
Saadet değiliz biz.
Başımız üstüne arayımız var abi. Allah sizden razı olsun.
O zaman şuradan işaretimizi yap o zaman.
Saadet'le karıştırdım.
Heh. Tamam, teşekkür ederiz. Heh.
Zafer bizim zafer yakın yani.
Hadi hayırlı akşamlar.
Allah sizden razı olsun.
Allah'a emanet olun.
Bizim baraj problemimiz yok.
İnşallah gelip kaydolurum teşkilata.
Bizim amblemimize desteğini bekliyoruz inşallah.
Allah razı olsun. İnşallah. Allah.
Evet. Yine karşılaştık. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Çok teşekkürler. Sağ olun. Genel Başkanımızın selamı var. Sayın Fatih Erbakan Bey'in. Desteğinizi, duanızı almaya geldik. 14 Mayıs seçimlerinde inşallah sizden oyunuzu istiyoruz. Ailenizin de, eşinizin, dostunuzun, akrabanızın. Peki. Hayırlı akşamlar.
Kolay gelsin.
Peki, görüşmek üzere. Karşıya mı geçiyoruz?
Biz arkanızdan geliriz.
Hanımefendi siz artık kesin hani oy vereceksiniz. Başka çareniz yok sizin. Evet. Sizi takip etmeyeceğiz, tamam. Burada kimse yok, devam edelim. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız, iyi misiniz?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Yeniden Partisi Genel Başkanı Fatih Erbakan'ın selamı var size.
Merhaba, hoş geldiniz.
Duanızı ve desteğinizi bekliyoruz inşallah.
Aleykümselam. İnşallah.
Bir broşürümüz var mı arkadaşlar?
Teşekkürler.
Sizin ve ailenizin oylarınıza talibiz.
Teşekkürler.
Cumhur İttifakı'ndayız. Baraj problemimiz yok. Yeniden Refah Partisi amblemiyle giriyoruz inşallah. Tamam inşallah. Hayırlı akşamlar.
Teşekkürler. Kolay gelsin.
Hayırlı akşamlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız, iyi misiniz?
Sağ olun, siz nasılsınız?
Nasıl gidiyor işler?
Allah iyilik versin. Şükür.
Siz üretici siz misiniz?
Daha iyi olacak inşallah. Yok, biz üretici değiliz.
Siz alıp satıyorsunuz.
Alıp satacağız, aynen öyle.
İsminiz?
Ömer.
Ömerciğim, Mehmet Altınöz.
Memnun oldum.
Birinci Bölge Milletvekili adayı. Diğer
Kardeşim hayırlı akşamlar.
Sağ olun,
vekillerimizle birlikte
Nasılsınız?
hayırlı akşamlar abi. Sağ olun, siz nasılsınız?
sizi selamlıyoruz.
İyisiniz. Teşekkür ederiz. Ayağınıza sağlık.
Bizden bir isteğiniz, arzunuz var mı?
Canınıza sağlık. Sağ olun abi, teşekkür ederim.
Hayırlı akşamlar. Kolay gelsin cümleten.
Heh. İyi akşamlar. Selamünaleyküm. Nasılsınız? İyi misiniz?
Akşam iyiyiz Allah'a şükür. Sizleri sormalı.
Mehmet Altınöz, 1. Bölge Milletvekili adayı, Yeniden Refah Partisi. Fatih Erbakan Bey'in selamını getirdik size, Genel Başkanımızın.
Olabilir.
Olabilir değil mi?
Erbakan'ı sevdiğimiz için olabilir.
Evet. Sizden bir kısmetimiz var. Arkadaşlar bir broşür verelim. Nereden gidiyor, gelip nereye gidiyorsunuz?
Bilecik'ten geliyorum. Gene Bilecik'e gideceğim.
Tamam. Tamam, güle güle.
Nasipse.
Güle güle. Yolunuz açık olsun.
Sağ olun. Erbakan'ı severiz. Erbakan olmasaydı yandıydık bu zamana kadar.
Evet. Emekli maaşları
Maaşları ben olamadım emekli maalesef.
olamadınız mı?
Yok, biz takıldık.
Ha, siz EYT'li değil misiniz şimdi?
EYT vurmadı. Prime takıldık.
Yapma ya. Ay Allah.
8.000 günlü emekli olamadık.
Ya, size emekli yapacağız inşallah.
Bu EYT böyle bir EYT olmaz yani.
<laughs> Olmaz, doğru.
Olmaz yani. Yanlış.
İnşallah Genel Başkanımız Allah'ın izniyle bu süreçte o takıntıların hepsini ortadan kaldıracak.
İnşallah. İnşallah.
Desteğinizi bekliyoruz.
İnşallah.
Hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar.
Bilecik'e selamlar. Ertuğrul Gazi Hazretleri'ne. Hayırlı akşamlar. Nasılsınız? İyi misiniz?
Teşekkürler. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz. Yeniden Refah Partisi milletvekili adayları olarak sizi selamlıyoruz. Seçimlerde desteğinizi bekliyoruz. Bir broşür verir misiniz arkadaşlar? Bursalı mısınız?
Evet.
Turist misiniz?
Yok değiliz.
Tamam. Yok, burada terminalde olduğunuz için soruyorum.
Arkadaşlarımızı göndereceğiz.
Tamam, inşallah. Özellikle sizlerin desteğinizi bekliyoruz. Arkadaşlarınızın, eşinizin, dostunuzun. Bizim partimizi biliyorsunuz değil mi?
İlk defa duydum.
Bilmiyoruz, sakın bilmiyoruz demeyin. Sen biliyor musun?
Siyasetle alakam sıfır.
Refah Partisi'ni. Fatih Erbakan'ı duydunuz mu? Siz duydunuz mu Fatih Erbakan'ı? Siz?
Ben siyaset o kadar alakasızım ki şu an.
Apolitiyiz diyorsunuz yani.
Aynen yani.
Necmettin Erbakan hocamızı
Hiç takip etmiyoruz diyorsunuz.
Ben hiç kimseyi takip etmiyorum, sıkıntı orada.
duymuşsunuzdur. Erbakan hocamızı.
Sizin desteğinizi bekliyoruz. Genel Başkanımız Fatih Erbakan Bey çok değerli bir siyasetçi. Sizin desteklerinize ihtiyacımız var.
İnşallah.
Kadın kollarımızda çalışabilirsiniz. Nerede? Bursa'da mı yaşıyorsunuz? Bursa'da nerede bizim ilçe başkanımız?
Buyurun, buradayım başkanım.
Başkanım. Osman Gazi ilçe başkanımız. Sizi de davet ediyoruz.
Merhabalar, hayırlı akşamlar.
Siz gençsiniz. Sizler de gençsiniz. Kadın kollarımızda çalış.
Belediyede çalışıyorum.
Nerede?
Bursa Büyükşehir Belediyesi.
Çalışabilirsin. Engel mi başkanım?
Değil başkanım.
Engel değil. Evet. Çalışmaya devam. Partide de çalışmaya devam.
Bekleriz.
Ama oylarınızı bekliyoruz.
Fonlara da ilçe binamız.
18 yaşın altında olan yok herhalde içinizde. Tamam, desteğinizi bekliyoruz.
Sosyal medya hesabımızda takip edebilirsiniz. Genel Başkan Yardımcısı Mehmet Altınöz Bey Instagram'dan takip
Bak biz milletvekili adaylarıyız. Sizin oyunuz olmadan milletvekili seçilemiyoruz. Cumhur İttifakı'ndayız. Aynı zamanda kendi amblemimizle giriyoruz. Oylarınız boşa gitmiyor. İnşallah desteğinizi bekliyoruz. Peki, hayırlı akşamlar.
Hayırlı akşamlar, hayırlı yolculuklar.
Kusura bakmayın. Refah Partisi adına sizi selamlıyoruz.
Kalmadı. Uzman çavuş kardeşimize.
Oo, nasılsın, iyi misin?
Nasılsın? Hamdolsun başkanım. Şükürler olsun.
Teşekkürler.
Sizler nasılsınız?
Bak size çok destek veriyoruz uzman çavuşlara.
İyisiniz inşallah. Allah razı olsun. Takip ediyorum.
Evet, evet, sağ olun.
<laughs> Takip ediyorum.
Sizin sorunlarınızı biz çözeceğiz inşallah.
İnşallah başkanım. Allah razı olsun.
Sizlere de hayırlı akşamlar.
Efendim hayırlı yolculuklar.
İnşallah başkanım ya vallahi yani takip ediyoruz.
Evet. Kadroyu alacağız sizi yani.
Yani <laughs> inşallah.
Evet. Hakkınız yani bu. Yani şey için söylemiyorum.
Kamera çekiyor mu?
Gerçekten sizin şartlarınızı biliyoruz.
Yani başkanım biz yani ben ilk Sur, Nusaybin, Hendek operasyonları, ülkemizin şu andaki girmiş olduğu bütün harekatlar, bütün operasyonlar zaten operasyonun bel kemiği zaten.
Hı, hı. Operasyonlarda varsınız.
Tamam.
Doğru, doğru.
Biz 3 kuvvet takımıyız. Şey dedi ya başkanım, Biden, Trump, Türkler dedi savaşa dedi bizim uzman çavuşun biri GZPT'yi uçuruyordu, düğüne gider gibiydi. Şimdi biz o şekilde hani tamamen Çanakkale ruhuyla.
Hı. Doğru. Tabii, tabii, tabii.
Tabii bu büyüklerimizin, devlet erkanımızın, onların görüşleri, onlar tabii daha iyi bilir her şeyi. Her şeyin bir zamanı var. Devletimizde o kadar her şeye gücü bir anda hepsini gerçekleştirmesi tabii ne mümkün. Biz vatana ve milletimize o şekilde aşığız, o şekilde sevdalıyız ki hani sabrediyoruz, sadece şeyimizi bekliyoruz, zamanımızı bekliyoruz inşallah.
Sizin sorunlarınızı biliyoruz. İnşallah Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Biz de hani genel olarak söylenir ama ben de burada hakikaten rahatlıkla söylüyorum. Biz gece rahat uyuyorsak sizler gibi Mehmetçiklerin sayesinde.
Tabii hepimiz.
Bunu her zaman söylüyoruz.
Millet varsa biz varız.
Allah razı olsun.
Biz varsak devletimiz var.
Teşekkür ederiz. Tabii ki elbette sizler bizim için değerlisiniz. Sizin sorunlarınızı kendi sorunlarımızdan ayrı düşünmüyoruz.
Allah razı olsun.
İnşallah bunu da ortadan kaldıracağız.
İnşallah. İnşallah başkanımız, bizim dernek başkanımız Ali Tilkici.
Yani Ali Tilkici ile biliyorum, biliyorum.
Onunla da inşallah hani bağınızı başkanım <laughs> sıkı tutarsanız.
Tabii tabii devam ettiriyoruz. Evet evet biliyorum.
Çünkü çok mücadele ediyor kendisine de buradan selamlarımı, saygılarımı iletiyorum.
Evet biliyorum, biliyorum. Nereye gitsek de zaten sizin meslektaşlarınız bizim önümüzü çeviriyorlar.
İnşallah başkanım. Evet. Başkanım yani gerçekten yani şu anda gerçekten hani ülkece Rabbime şükürler olsun çok başarılı işlere imza atıldı.
Başkanımızın selamı var diyorlar. Hı. Elbette.
Başta komutanlarımızın beyin gücüyle, uzman çavuşlarımızın da beden gücüyle.
Hı hı. Çok doğru.
Şimdi beyin gücü olmadı, ikisi birbirini tamamlıyor. Biz istiyoruz ki sadece gerçekten benim evladım oldu, 3 aylıktı, gittim. Perçe Kartal'daydım. Çocuğum 4 yaşına geldi. Geldim şimdi 6 aydan beri çocuğumla beraberim. Şu an başka bir ülkedeyim, Kıbrıs'tayım.
Hı.
Daha birbirimize yeni alışıyoruz. Hani işte ise bunlar böyle şey olsun istiyoruz başkanım.
Allah razı olsun.
İnşallah. Bunları bir anı olarak konuşacağız.
İnşallah. Tabii ama öncelikle vatanımızın, milletimizin birliği, dirliği.
Hayırlı akşamlar. Elbette. Elbette, elbette.
Bunlar tuzu biberi.
Elbette. Tabii ki.
Eyvallah kardeşim.
Hayırlı akşamlar.
Allah'a emanet olun.
Çok teşekkür.
Kendinize çok iyi bakın başkanım.
Arkadaşlarınıza çok selam söyleyin.
Aleykümselam. Başüstüne başkanım.
Genel başkanımızın da selamını götürün inşallah.
Aleykümselam.
Gel. Gel bakalım. Evet. Bu otobüs nereye gidiyor? Nereye gidiyor otobüs? Adana'ya mı gidiyor?
Şöyle.
Heh.
Selamünaleyküm.
Hayırlı olsun, başarılar.
Hayırlı akşamlar. Evet, size böyle bir sürpriz yaptık.
Teşekkür ederiz.
Rahatsız ediyoruz, kusura bakmayın. Yeniden Refah Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Fatih Erbakan Bey'in selamını getirdik size. Birinci Bölge Milletvekili adayıyız. Arkadaşlarımızla birlikte sizi selamlıyoruz. Hayırlı yolculuklar diliyoruz. 14 Mayıs seçimlerinde bizler Cumhur İttifakı çatısı altındayız. Kendi logomuzla, amblemimizle giriyoruz.
Size başarılar dileriz ama Erbakan yanlış yaptı.
Desteğinizi, duanızı bekliyoruz inşallah.
Size başarılar dilerim ama başınızdaki adam yanlış yaptı.
Çok teşekkür ederiz.
Babasının oğlu olmadı yani.
İnşallah hayırlısı olur.
Sattı bütün davasını.
Siz hangi partidensiniz?
Benim partili olmam önemli değil, onun davası satması önemli.
Yok, hangi partidensiniz?
Ben de Saadet Partiliyim ama
Esas davayı siz sattınız.
yok.
Cumhuriyet Halk Partisi'nin altında giriyorsunuz. Biz kendi amblemimizle giriyoruz. Davayı kim satıyor? Kılıçdaroğlu'na destek veriyorsunuz. Esas siz satıyorsunuz davayı.
Biz
Peki, hayırlı akşamlar. Görüşmek üzere. Şu anda Bursa Şehirler Arası Otobüs Terminali'nde ziyaretlerimizi gerçekleştirdik. Otobüslerle memleketlerine giden kardeşlerimiz de dahil olmak üzere içeride Bursa'ya, Türkiye'nin çeşitli şehirlerinden gelen vatandaşlarımızla ve yine Bursa'dan başka şehirlere giden vatandaşlarımızla hemhal olduk. Buradaki esnaf kardeşlerimizle, yazıhane işleten kardeşlerimizle birlikte sohbet ettik. Yeniden Refah Partisi'ne olan teveccühü yine görmüş olduk. Yeniden Refah Partisi'nin çalıştığını buradan tekrar sizlerle paylaşmak istiyoruz. Şu anda terminalin otoparkındayız. Yağmur altındayız. Bu videoyu çok samimi teşkilat mensuplarımızla birlikte çekiyoruz. Ve buradan bizi seyreden tüm kardeşlerimize Bursa'dan selam gönderiyoruz. İnşallah 14 Mayıs akşamı sandıklardan yeniden Refah Partisi bir yanardağ gibi patlayacak inşallah.